Merhaba sevgili soL TV izleyicileri. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'nin önündeyiz. Boğaziçi'ne rektör olarak atanan kayyum rektör Melih Bulu'ya karşı Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri bir araya geldiler.
Sadece Boğaziçi Üniversitesi değil, Türkiye'deki üniversitelere AKP iktidarı tarafından yapılan bütün gerici ve piyasacı müdahalelere karşı olduğumuz için şu an buradayız. Üniversiteler bilimsel üretimin özerk merkezleridir ve bu iradeyi yok sayan sermaye aklının kararlarına karşıyız. Bunu kabul etmiyoruz. Boğaziçi bir şirket değildir, üniversiteler şirket değildir. Üniversiteler bilimsel üretim merkezleridir. Kabul etmiyoruz Melih Bulu'nun rektörlüğünü.
Versene.
Biz Bilgi Susmuyor platformu olarak Bilgi Üniversitesi'nden geliyoruz. İlk olarak düşündüğümüz şey hiçbir şekilde bir okula dışarıdan kayyum atamasını, herhangi bir şekilde kayyum atamasını doğru bulmuyoruz. Çok antidemokratik ve üniversitenin özerkliğine karşı bir saldırı olduğunu düşünüyoruz. Bunun için Boğaziçi Üniversitesi öğrencileriyle beraber bir dayanışma halindeyiz. Bunun için bugün buradayız. Bizim üniversitemizde de benzer sistematik saldırıların olduğunu düşünüyoruz. Genel olarak Türkiye'de bunu çok sistematik bir şekilde her anlamda yapıldığını düşünüyoruz ve bu mücadeleye karşı hem öğrencilerle hem emekçilerle herkese dayanışmak için bugün de burada bulunuyoruz.
Şöyle düşünüyorum, hani bunun bir gecede olup bitmiş bir şey olmadığını düşünüyorum. Hani bütünlükle AKP'nin üniversitelere karşı, gençliğe karşı bütünlüklü müdahalelerinin bir parçası olduğunu düşünüyorum ve hani buna karşı çıkmak, üniversitelerimizi savunmak için işte bugün Boğaziçi'nde de, Marmara Üniversitesi'nde, İTÜ'de, ODTÜ'de de her yerde gençliğin buna teslim olmayacağını, buna boyun eğmeyeceğimizi düşünüyorum.